Hepinize merhaba arkadaşlar. H K kanalına hoş geldiniz. Bugün Trendyol'dan aldığımız bir alışverişi sizlerle paylaşıyoruz. Burada ilaç, içinde bir ilaç var. Takviye, gıda veya vitamin diyebiliriz. Hemen bunu bir açalım. İçinden bakalım ne çıkacak. Şöyle şuradan. Direkt kartonu kestik. Bu arkadaşlar, e, bunun ilacın hem bayan için hem de erkek için olan versiyonu var. Bu bayan için. E, zaten kutusunun birisi pembe, birisi mavi. Oradan da anlayabilirsiniz. Evet, şöyle açtık. Şöyle kutuyu bir kenara koyalım. Ürünümüz bu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Hemen e, koruyucu bir e, baloncuklu poşete koymuşlar. Hemen onu da böyle açalım. Sallanıyor içinde. Evet. İlacı şöyle açtık. Şuraya koyduk. Tabii bu tarz ilaçları siz e, doktora, eczacılara danışarak alın. Ben bunu bir eczacıya danıştım. Ee, annemin diz ağrıları var. Onun için aldım. Ee, faydalı olabilir diye. Tabii bunu deneyeceğiz. Ee, faydalı olma ihtimali var. Ol, hani işe yaramama ihtimali de var. Çünkü bu tak işte ne diyor burada? Atkuyruğu, kolajen, biotin, e, hyaluronik asit vesaire diyor. Çinko, demir, bakır, selenyum, üzüm çekirdeği ekstresi, folik asit, vitamin B on iki, vitamin D, vitamin C. Yani genel anlamda bu vitamin takviyesi, fakat e, diz ağrılarını da tavsiye ettiler. İnşallah iyi gelir. Ben şöyle bir açayım kutusunu tekrardan. Evet. Bu yaklaşık doksan beş liraya falan aldım indirimde. Bu özel indirimler var ya, Kasım ayı indirimleri, Aralık ayı indirimleri, o öyle bir şey. Evet, burada yine bir hiç kimsenin okumadığı, şöyle netleyelim, bir reçete gibi bir şey çıktı. Bunun, ne, bunun ayrı bir adı vardı, hatırlamıyorum. Ama herhangi bir kullanım şeyi falan yazmıyor detaylı. Hayır, arkada da varmış. Bunları okuyun. İçindekiler. Ee, burada işte belgeleri vesaire, kullanım tavsiyesi falan. Tavsiye edilen günlük alım dozu günde bir kere bir tablet alınmalıdır diyor. Bu aç tok olayını sordum ben. O yemek yedikten sonra hem birkaç on on beş dakika içinde alabilir dedi. Böyle bir öneri oldu. Şu şekilde şu üstü kapağının olduğu yer plastik, e, kapa, plastikle kapanmış, herhangi bir açıklık falan yok. Şurada gördüğünüz gibi plastik şerit bandı devam ediyor. E, iki bin yirmi dört, şöyle netleyeyim.
iki bin yirmi dört dokuzuncu aya kadar da son kullanma S K T'si var. İlaç değildir diyor gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu anlattığım gibi tavs-, e, takviye gıda gibi geçiyor arkadaşlar. Bir netleyemedik. Evet, ilaç değildir diyor. Bu takviye gıda, vitamin tarzı bir şey. Ama inşallah e, bize yararı olursa bu tarz bir ürün. Zaten pembe olduğu dediğim gibi bayanlara özel. E, ben size şöyle kolajen kemik için özellikle bayanlarda biotin saç dökülmesi, tırnak incelmesi ve kırılması, B vitamini unutkanlık, D vitamini zaten demir biliyorsunuz, B on iki var. Yani bu tarz bir ilacımız. Dediğim gibi e, linkini yine video aşağısına koyabilirim. Zaten direkt arattırarak da bulabilirsiniz. Ürün bu şekilde. E, bizim eğer e, diz ağrılarına falan tavsiye şey olursa, faydası olursa yakınlarımıza da tavsiye edeceğiz. Bu tarz ben bir başka bir tane vitamin almıştım, denedim. O da iyi geldi fakat diz ağrılarını fazla etkilemedi. E, bunu da dediğim gibi iki ay kullanacaksınız. Daha sonra belli bir süre ara verip tekrar kullanacaksınız diye tavsiye ediyorlar. Dediğim gibi siz de bu böyle vitamin bile kullanırken eczacılara, doktorlara danışırsanız daha yararlı, faydalı bilgiler edinebilirsiniz. Bu videoda izleyerek hemen alayım edeyim demeyin. Araştırın ve e, eczacılara, doktorlara, aile hekimlerine danıtın. Bu böyle sadece bir kutu açılımı. E, eğer faydası olursa da e, kullanıma devam edeceğiz. İlla ki vitamin faydası olur. Hani siz de fark etmeseniz bile az bir faydası olabilir. Çünkü vitamin eksikliklerini tamamlayabilir. Tabi fiyat konusunda biraz yüz lira civarı bir fiyatı olduğu için indirim haricinde yüz on yüz yirmi liraya da çıkabilir. Şu anki fiyat e, fiyatını söylerim. Belki gelecek aylarda pahalanabilir. Bu tarz bir ilaç. Videomuz da bu şekilde arkadaşlar. Kanalımıza abone olup bizleri takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.